Sayfa otuz birin çözümleriyle birlikteyiz. Yeni bir kazanımımız fonksiyonlara dönüşüm simetri. Bu ilk sayfayı çözmeniz için bilmeniz gereken şudur. F eksi x fx'in y eksenine göre simetridir. Eksi fx fx'in x eksenine göre simetridir. Şimdi bu bilgiler ışığında bu dört soruyu çözeceğiz. Birinci soruya bakalım. Y eşittir fx fonksiyonun grafiğini vermiş. F eksi x nedir? F eksi x'e ne dedik? X eksenine göre, pardon, y eksenine göre simetri dedik. Y eksenine göre bu grafiğin simetrini alacağız. Kendi üzerinde maviyle yapalım. Şimdi burası böyle gitmiş ikiden sonra. E bunun y eksenine göre simetrisini alırsam bu ne olacak? Bu şekilde olacak. E burası da böyle gitmiş. Sağ tarafı. E bunun da sağ tarafı ne hale gelecek? Bu tarafa. Yani benim yeni fonksiyonum bu maviyle çizdiğim fonksiyon olacak. E bunu veren şık hangisi? Cevap gördüğünüz üzere Bolu. ikiye bakalım. Diyor ki f eksi sekizden üçe kapalı aralık, tanım aralığı. Değer aralığı eksi iki ile dört kapalı aralık. F G H fonksiyonu tanım ve görüntü kümeleri verilmiştir diyor. G K'dan L'ye gidiyormuş. H M'den N'ye gidiyormuş. G X F eksi X demekmiş. Yani G X F X'in Y eksenine göre simetriği. Bunu anlıyoruz. H X de eksi F X'miş. O zaman H X F X'in X eksenine göre simetriği. Şimdi K kesişim N kümesindeki tam sayı elemanların toplamı nedir? Şimdi bakalım G'den bahsediyor. K, G kümesinin tanım kümesi. Şimdi G F X'in Y eksenine göre simetriği. Y eksenine göre simetri ise tanım kümesi eksi sekize üç ise G'de de tanım kümesi yani K bunun simetriği olacak. Yani işaret değiştirecek, eksi üçe sekiz olacak. Nasıl eksi sekizden üçe ise eksi üçten sekize kadar olacak. Simetrik olabilmesi için bunu sağlaması gerekiyor. E şimdi gelelim N'ye. N de H'ın görüntü kümesi. N. E şimdi bir şey x eksenine göre simetrikse burada mesela görüntü kümesinde üç varsa bunu x eksenine göre simetrini aldığınız zaman ne olacak? Bu eksi üç olacak. Bunda da bu değişimi yapacağız. Yani N görüntü kümesini değiştirecek. Tanım kümesi aynı kalacak.
Yani eksi fx f'in görüntü kümesi kapalı aralık eksi dört iken n'ye dönerken değişecek. Tanım kümesi değişmeyecek bu sefer de. E bu ne olacak? E simetrik olduğu için bunun da işaretleri değişecek. Eksi ikiye dörttü. Eksi dörde iki kapalı aralığı olacak. Bende ne istiyor? K kesişim N kümesini istiyor. E dar aralığı alacağız. Eksi üç eksi dörtten eksi üç alacağız. Kapalı aralık. sekiz ikiden ikiye alacağız kapalı aralık. E buradaki tam sayıların toplamı nedir diyor. Eksi üçten ikiye kadar olan tam sayıların toplamı. Zaten eksi ikiden ikiye kadar birbirini götürüyor kapalı aralıkta. Bir tek ne kalıyor geriye? Eksi üç kalıyor. Yanıtımız ne? Bol arkadaşlar. Öbür soruya bakalım. Fx'i vermiş. Eksi fx'i soruyor. Eksi fx neydi? X eksenine göre simetriydi. Gelin şöyle karakter değiştirdiği noktaları şöyle bir işaretleyin. Bunların simetriklerini alacağız. E bu böyle gitmiş. X eksene göre simetrik alacağız. O zaman böyle gidecek. Maviyle çizdiğim cevabım olacak arkadaşlar. Bu böyle gitmiş. E bunun da x eksene göre simetrini alalım. O zaman böyle gidecek. Burası gene üç ise eksi üç olacak tabii ki. E buradan sonra nasıl gitmiş? Şuradan sonra sıfırdan, yani bu noktadan sonra. Buradan sonra böyle aşağı inmiş. E bu da yukarı çıkacak simetri olması için. Nereye kadar? bire kadar olacak. Şöyle. E buradaki noktada ne yapmış? Sağa doğru gitmiş. E ona göre simetrik sağa doğru gidecek. Maviyle çizdiğim benim grafiğim olacak. Maviyle çizdiğim hangisine denk geliyor? Bakalım. Eksi üçten geçiyor. Eksi üç. Burası bir değil tabii. Eksi bir. Eksi bir de karakter değiştiriyor. Cevabım Denizli olacak. Gelelim buna. Yukarıda dik koordinat düzleminde x ekseni dört farklı noktada kesen fx eksi bir fonksiyonu diyor. Fx eksi bir ilk dönüşümlerde gördüğümüz gibi fx'in nesiydi? X ekseninde bir birim sağa kaymış haliydi. O zaman ben fx eksi birin x eksenini kestiği noktaları bir yazayım. Şu an önümdeki grafiğin. Eksi dört, eksi bir, üç ve beş. Fx'inkini bulayım. Fx'in x eksenini kestiği noktaları bulayım. E bu bir birim sağa kaymış hali ise bir birim sola kaymış hali. Eksi dördü bir birim sola kaydırırsam bu eksi beş, bu eksi iki, bu iki, bu da dörde dönüşecek. Tamam. Şimdi bana diyor ki f eksi x'in diyor. Bunlar fx'in x eksenini kestiği noktalar. F eksi x'in ne olacak? Y eksenine göre simetriydi ya o da. Buradaki kesen noktalar X eksenini kesen noktalar. Y eksene göre simetriyi alınca işaret değiştirecek. beş, iki, eksi iki ve eksi dört olacak. Bunun toplamını soruyor bize. yedi eksi altıdan cevabımız bir olarak Denizli olarak bulunacak. Öbür sayfada görüşmek üzere arkadaşlar.